Merhaba, şu anda Yıldız Parkı'ndayım. Yıldız Parkı Ortaköy ile Beşiktaş'ın tam ortasında yer alıyor. Hatta bilmiyorum şu anda görebiliyor musunuz? Arkamda bir boğaz manzarası var. İşte o boğazın kenarı Ortaköy ile Beşiktaş arasındaki o meşhur ve oldukça güzel olan yol. Yıldız Parkı'na uzun süredir gelmek istiyordum. Çünkü birazcık yorumlara bakacak olursanız bu parkın İstanbul'daki en güzel park olduğu söyleniyor. Ben de bugün Pendik'ten kalktım, buraya geldim. Tam 2,5 saat maalesef trafikte kaldık. 2,5 saatlik yola fazlasıyla değdi. Çünkü birazcık arabayla tur attığımızda ve oturup şurada huzurlu bir ortamda kahvaltı yaptığımızda buranın gerçekten muhteşem olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. Çok düzenli, çok temiz bir park ve oldukça da sessiz ve sakin. Yıldız Parkı diyorum ama sadece burası bir park değil. Buranın aynı zamanda tarihi bir yönü de var. Yıldız Parkı 1600'lü yıllardan beri öyle ya da böyle bir şekilde kullanılıyor ki hatta Lale Devri'nde Yıldız Parkı'nın çok önemli bir yeri var. Lale Devri'nde eğlencelerin büyük bir kısmı burada da yapılmış. Yıldız Parkı'nın bir diğer ismi de Yıldız Korusu. Aslında ilk ismi çok daha farklı. Yanlış hatırlamıyorsam Kazancıoğlu Bahçesi diye geçiyor 1600 yıllarda. Daha sonra saray tarafından burası satın alınıyor ve saraya ait bir şekilde burası uzun yıllar kalıyor ve daha sonrasında halka açılıyor. Peki neden Yıldız Parkı? Çünkü Yıldız Parkı'nın en üst noktasında Yıldız Sarayı yer alıyor. Bu saraydan dolayı buraya Yıldız Parkı denilmiş. Buranın en güzel taraflarından birisi de şu. Tam böyle İstanbul'un merkezindesiniz, Boğaz'ın kenarındasınız. Her tarafınızda inanılmaz derecede bir kalabalık var. Ama o kalabalığın arasında Yıldız Parkı doğal yapısını korumayı başarmış. Buraya geldiğiniz zaman hem bir sürü kuş görebiliyorsunuz, şansınız varsa sincap görebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi masanıza şu şekilde davetsiz misafirler gelebiliyor. Yani bu doğal ortamı İstanbul'da bulmak tabii ki kolay olmuyor. Yıldız Parkı'na 1800'lü yılların sonunda Abdülaziz döneminde iki tane köşk yapılıyor. Bugünkü Malta Köşkü ve Çadır Köşkü o dönemden kalma. O köşkler bugün yanlış bilmiyorsam İBB tarafından sosyal tesis olarak kullanılabiliyor. Şu anda pandemi olduğu için kapalı ama açık olsaydı oralarda kahvaltı ya da yemek yenilebiliyordu. Ki internette birazcık araştırma yaparsanız Yıldız Parkı'nda kahvaltı yapmanın keyfinin Başka olduğu şeklinde birçok yorum var. Bu anlamda da burayı değerlendirebilirsiniz. Köşkler kapalı olduğu için biz kahvaltımızı kendimiz getirdik ve hemen şuradaki banklarda yaptık. Bunu yapabilirsiniz. Yani burada piknik yapmak mümkün. Tabii ki mangal yapmak kesinlikle yasak. Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Yani pikniğimizi yaptık. Şimdi Yıldız Parkı'nı keşfe koyulacağız. Öyleyse sizi bizimle birlikte muhteşem bir Yıldız Parkı gezisine bekliyoruz. Gerçekten şu düzene bayıldım. Harika yapmışlar. Çok çok güzel. Bakın Boğaz kenarında şu şekilde ücretsiz dolaşabileceğiniz bir park hayal edin. Mükemmel. Sanırım şimdiye kadar geldiğimiz en güzel koru, park ya da doğal güzellik, artık adına ne derseniz burası. Pendik'ten buraya 2,5 saatte geldik. Birazcık trafiğe yakalandık ki son zamanlarda artık İstanbul trafik anlamında berbat. Ama şu Yıldız Parkı'na geldikten ve şuraları gördükten sonra buna fazlasıyla değdiğini düşünüyorum. Baksanıza gerçekten harika. Bilmiyorum şu anda benim görebildiğimi kamera ne kadar yansıtabiliyor. Muhteşem. Yani bir şehrin içerisinde bu kadar güzel bir parkın olabileceğini hiç hayal etmemiştim ben İstanbul'da. Şu anda şaşırdım. Az önce de belirttiğim gibi Yıldız Parkı'nın bir ucu Beşiktaş ile Ortaköy arasındaki o sahil yoluna dayanıyor. Bakın hemen şu yolu da sizlere tavsiye ederim. Vaktiniz olduğu zaman burayı yürümelisiniz. Yıldız Parkı'nın hemen dibinde Çırağan Sarayı, İstanbul Boğazı. Onun yanında da Beşiktaş Anadolu Lisesi yer alıyor. Zaten biliyordum hani burada yer aldığını ama kıskandım. Şurada okuyan öğrenciler ne kadar şanslılar.
Yıldız Parkı için sakin dedikten sonra tam böyle kalabalığın ortasına düştük. Bazı yerleri çok kalabalık, bazı yerleri oldukça tenha ama gerçekten çok çok büyük.
Bu hafta gelirim, son hafta ben gezdireyim. Ne güzel normal yoldan gelmek olsun.
Buranın en güzel tarafı da bu sanırım. <laughs> Tam çocuk olmalık burası. Tavsiye ediyorum. Az önce asma köprülerin oradan geçtik. Çok eğlenceliydi. Özellikle çocuklar çok seviyor. Çocuklar varsa yanınızda buraya bayılacaklar. Onun dışında yürümeye, keşfetmeye devam ediyoruz. Çok büyük bir parkmış. Ben bu kadar büyük olduğunu açıkçası tahmin etmemiştim. Zaten kent merkezindeki en büyük park olarak geçiyor Yıldız Parkı. Buraya gelince de bunu anlıyorsunuz. Muhtemelen bugün parkın büyük bir kısmını göremeyeceğim. Çünkü trafikte büyük bir vaktimizi harcadıktan sonra kısıtlı bir zamanda geziyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok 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 güzel. Buranın en güzel taraflarından bir tanesi. Burada hem gezebiliyorsunuz hem de piknik yapabiliyorsunuz. Çok güzel masalar ara ara var. Yani çok güzel noktalarda piknik yapabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim.
Şu karşınızda gördüğünüz çadır köşk. Burası Abdülaziz döneminde yapılmış. Önünde de kocaman bir süs havuzu var. Yine burada oturabiliyoruz. Burası restoran olarak hizmet veriyor ama şu anda pandemi nedeniyle kapalı. Tabii bu fırsatla bir de restorasyon çalışması yapılıyor. Bundan dolayı etrafında kapatmışlar. Ama önü, çevresi gerçekten muazzam. Çok güzel. Çünkü zaten padişahlar burayı kendisine ayırmışlar. Uzun bir süre sadece saray çevresi buraya girebiliyormuş. Bu nedenle oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Bunu görebiliyorsunuz. Tabelada Yıldız Parkı'nın içerisindeki tarihi yapıları görebilirsiniz. Şu karşımızdaki köşk Malta Köşkü. Yine Sultan Abdülaziz tarafından yapılmış. Tabi padişah ailesi için burası bir köşk. Ancak daha sonra halka açılınca burası şu anda İBB tarafından restoran olarak işletilmekte. Açık olsaydı eminim burada oturmak büyük bir keyif olurdu. Yıldız Parkı'ndaki gezimin sonuna geldim. Çok beğendim. Dediğim gibi sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Fırsatınız varsa burayı gezi listenize eklemeniz gerekiyor. Ama buraya gezmek için en az bir gününüzü buraya ayırmanız gerekiyor. Bu da yine son tavsiyem olsun. Bu arada eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin. Ve aynı zamanda hem bu video için hem de diğer videolarım için yorumlarınızı sizlerden bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize keyifli gezmeler. Hoşça kalın.